Amerika'da bir iş kurmak oldukça heyecan verici. Ama bu süreçte yanlış adımlar atarsanız ilerleyen süreçte ciddi mali ve hukuki sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İşte girişimcilerin şirket kurarken en sık yaptığı hatalar. Birincisi, yanlış şirket türü seçmek. L L C mi, corporation mı yoksa sole proprietorship mi? Yanlış seçim vergi yükünüzü artırabilir ya da yatırımcı çekmenizi zorlaştırabilir. Birçok kişi kısa vadede daha kolay geldiği için şahıs şirketi kurar. Ama iş büyüdükçe bu yapı hem riskli hem de maliyetli hale gelir. İkincisi, ortaklık sözleşmesi yapmamak. Biz zaten anlaşıyoruz, sözleşmeye gerek yok demek en yaygın yapılan hatalardan biridir. Yazılı bir sözleşme olmadığında küçük anlaşmazlıklar büyük davalara dönüşebilir. Üçüncüsü, gerekli lisans ve izinleri almamak. Özellikle restoran, sağlık veya inşaat gibi sektörlerde bu izinler kritik. Bu adım atlanırsa işiniz durdurulabilir ve yüksek cezalarla karşılaşabilirsiniz. Dördüncüsü, vergi ve uyumluluk yükümlülüklerini ihmal etmek. I R S ya da California Franchise Tax Board kayıtlarını zamanında yapmamak ağır cezalara yol açabilir. Mesela L L C'lerin yıllık sekiz yüz dolar franchise tax ödemesini unutmaları çok yaygındır. Beşincisi, şirket ve kişisel hesapları karıştırmak. İşletmeye özel bir banka hesabı açmamak hem muhasebede karışıklığa hem de kişisel varlık riskine neden olur. Ve son olarak uzman desteği almamak. Kendi başıma hallederim düşüncesi çoğu zaman en pahalı hatadır. Avukat ya da mali müşavir desteği olmadan yapılan başvurular genellikle eksik ya da hatalı olur. Unutmayın, şirket kurmak sadece bir form doldurmak değildir. Doğru yapı, sağlam sözleşmeler, vergisel uyumluluk ve yasal koruma uzun vadeli başarınızın temelidir. ALO alanında uzman ekibiyle girişimcilerin bu hatalardan kaçınmalarına, işlerini sağlam ve güvenli bir temelde kurmalarına yardımcı olur. Bize ulaşın.